Oraya bakarak mı konuşacağım?
İyi günler. Haberin Sonu T V'den merhabalar. Bugün konumuz sağlık. Ve çok özel bir hastamız var burada. Özel bir çocuğumuz var. Serebral hastası olan bir kızımız Dolunay. Dolunay daha önce çok sağlıklı bir çocuktu. Ve ne zaman ne zaman Covid vakası ortaya çıktı ve o dönemden sonra Dolunay'ın hayatı değişiverdi. Evet, şimdi Dolunay'ın annesi Çiğdem Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Dolunay'ın ilk gününü anlatır mısınız?
Dolunay on sekiz Şubat iki bin yirmi doğumlu. Doğduğunda normal bir çocuk gibi, her çocuklar gibi dünyaya geldi. Hiçbir sağlık sıkıntısı yoktu. Ta ki, e, iki bin yirmi iki, e, Ocak ayına kadar, e, e, Covid çıktığı dönemde, e, halsizlik olaraktan biz hastaneye gittik. Evimizde hiçbir şekilde Covid geçiren birisi yoktu. Aklımızın ucuna gelmemişti. E, hastaneye gittiğimizde oksijensiz kaldığı anlaşıldı ve yatış yapıldı. dört gün boyunca bir servis sürecimiz oldu. E, dört gün sonunda, e, Dolunay'ın oksijeni yetmiş sekizlere seksenleri buldu. E, doktorların, e, gelmesiyle hemen yoğun bakıma alındı ve entübe edildi. yirmi iki gün boyunca entübe edildik.
Evet.
Entübe edilene kadar bana sarılarak, anne anne diyerekten ağlayarak ayrıldık. Entübeden sonra uyandırıldığında Dolunay görme, konuşma, yürüme yetilerini kaybetti. Sürecimiz böyle başladı.
Evet.
E, yoğun bak-
Doktorlar ne dedi sonuçta? Yani böyle bir durum olunca size nasıl bir bilgi aktardılar?
Yani normal, yani Covid'in yaptığına onlar da şaşırdılar. Çünkü yani normal bir şey değil. Covid'in beynine pıhtı attı çünkü. Beynine pıhtı attığı için doktorlar da yani bunun dedi bir tedavisi var ve bu da kök hücre.
Kök hücre tedavisi.
Evet, evet, kök hücre.
Peki kök hücre tedavisini Türkiye'de yapıyorlar mı?
Evet, Türkiye'de, İstanbul'da yaptıracağız. Allah.
Yaptıracaksınız.
Evet.
Devlet bunu karşılıyor mu?
Hayır.
Neden karşılamadığını bilgisi var mı?
Hayır, hayır, hiçbir bilgisi yok.
Yok yani.
Evet.
Peki bunun için e, nerelere başvuru yaptınız?
Ee, özel bir hastaneye başvuru yaptık. Onlar bizden Sağlık Bakanlığı için dosyamızı hazırladı. Onlar Sağlık Bakanlığı dosyamızı gönderecek. Onlar onayını alıp Dolunay'da tedavisini almaya başlayacak. Allah izin verirse.
Yani bunun için karşılığında ne kadar bir ücret ödeyeceksin?
Bir buçuk milyon T L.
Bir buçuk milyon T L, T L istiyorlar.
Evet.
Yani bu bir buçuk milyon T L'nin sonucunda Dolunay'ımız sağlığına kavuşacak mı?
Evet, görecek, konuşacak, yürüyecek.
Yürüyecek.
Evet.
Peki bunu bu konuda Sağlık Bakanlığı ne diyor? Sağlık Bakanlığı Bu e, Dolunay için e, destek veriyor mu?
Evet, veriyor. Çünkü Dolunay sonradan kazandığı için bu hastalığı yenme yetisi daha yüksek. Avantajımız yüksek.
O zaman e, Sağlık Bakanlığı nezdinde mi yapılacak?
Evet evet aynen.
Masraflarda onlar mı çekecek?
E, Valilik izinli kampanyamızda e, biriktirdiğimiz şeyleri Sağlık Bakanlığı oradan Dolunay'ın tedavisini karşılayacak.
Eksik olanı mı da?
Evet, evet.
Eksik olanı da Sağlık Bakanlığı karşılayacak mı?
Aha, evet.
Peki e, bu süreç ne zamana kadar?
Şu anda dört yaşında olduğu için beş yaşından önce bu tedaviyi alması gerekiyor Dolunay.
Dolunay erken, yani hızlı bir şekilde tedavi edilmesi gerekiyor.
Evet, çok hızlı, çok hızlı bir şekilde evet.
Peki e, zamanımız ne kadar var?
Çok az bir şey. Şu anda dört ay, üç, e, dört yaşında üç ay oldu ve yani çok dokuz ay bir civarında bir ayımız kaldı.
dokuz ay. Yani dokuz ay
Evet ve o dokuz ayda da zaten her kürünü ayda alması lazım.
her ay alması gerekiyor.
Evet, evet.
Yani bu tedavi kürü değil mi?
Evet, evet, aynı her kürler ayda bir yapılıyor.
Ayda bir yapılıyor.
Evet.
O zaman zamanımız çok kısıtlı.
Çok çok kısa.
dokuz ay değil ya.
Ay,
Yani dokuz ay sayılmaz o zaman.
aynen yani.
Yani daha hızlı bir şekilde yapılabilmesi için, sağlığına erken kavuşması için e, biz buradan e, bir takım kuruluşlara, Sağlık Bakanlığı'na, özellikle Cumhurbaşkanlığı'na, Cumhurbaş-, Sayın Cumhurbaşkanımızdan da destek istiyoruz.
Evet. Bir an önce, bir an önce. Evet. Evet.
Çünkü neden? Böyle çocuklarımız sağlıklı yaşasınlar. Geleceğimiz. Yani herkesin bir çocuğu vardır, herkesin bir torunu vardır, herkesin bir yakını vardır ve ateş düştüğü yeri yakıyor.
Evet.
Ve bunun için de Sayın Cumhurbaşkanımızdan, e, hükümet nezdindeki Sağlık Bakanlığı'ndan da acil, çok acil destek istiyoruz. Bunu aslında e, şimdi şu anda e, bir takım paketler açıklanıyor. Kısıtlama paketleri çıkartılıyor. Ama sağlık konusunda kesinlikle böyle bir engel olmaması gerekiyor. Kök hücreyi madem Türkiye yapıyor ise devlet bunu neden karşılamıyor? Evet. Neden karşılamıyor? Bir açıklaması var mı?
Hayır.
Yani herhangi bir açıklaması yok.
Bilmiyoruz o kadarını. Evet, aynen.
Yani resmi CİMER'e de başvuru yaptınız mı?
Evet evet yaptık.
Ne diyor CİMER?
Daha cevap gelmedi. Henüz cevap gelmedi.
Henüz cevap gelmedi. Yani Sayın CİMER yetkilileri, bunları, bu acil bir durum. Sizin çocuğunuz olsa, yeğeniniz olsa, torununuz olsa siz ne yaparsınız? Ne yaparsınız diye düşünelim. Evet. Tabii kimseyi biz suçlamıyoruz.
Aynen.
Ama ne yaparsınız? Soru işareti. Soru işareti koyuyoruz. Ünlem koyuyoruz. Biraz düşünün. Sayın Cumhurbaşkanım, sizden de böyle çocukların geleceği için destek istiyoruz. Sayın e, Sağlık Bakanı, Sizden de destek istiyoruz. Sizin Cumhurbaşkanımıza aktarmanızı ve bilgi vermenizi istiyoruz. Yani böyle çocuklar var. Araştırın sağlık müdürlükleri. Sizler ne, ne yapıyorsunuz? Size hiç bilgi gelmiyor mu? Bütün hastane prosedürlerinde sizler vakaları tek tek bildiriyorsunuz. Hangi vaka ne, ne zaman ne, nasıl olmuş, kaç tane vaka vardır diye sağlık müdürlüklerine bilgi veriyorsunuz. Sağlık müdürlükleri de Sağlık Bakanlığı'na bilgi veriyor ve gerekli birimlere veriyor. Mesela serebral hastası. Türkiye'de kaç tane var? Bunu Sağlık Bakanlığı'na kim bildiriyor? Hastaneler. Kim bildiriyor hastanelere? Sağlık müdürlükleri. Sağlık müdürlükleri ne yapıyor o zaman? Siz Sağlık Müdürlüğü'ne gittiniz mi?
Evet, gittik.
Sağlık Müdürlüğü ne dedi bu konuda?
Tedavisini yaptırabiliyorsanız yaptırın dediler.
Yani başınızın çaresine bakın dediler.
Aynen. Bakın siz bakın.
Yani başınızın çaresine. Yani bu asıl acı bir olay değil mi? Evet, gerçekten acı bir olay. Sağlık Müdürlüğü yetkilileri, sizin başınıza gelse ne yaparsınız? Evet, ne yaparsınız? Soru işareti. Size suçlamıyoruz. Yalnız soru soruyoruz. Sizler ne yaparsınız? Yani böyle çocuklarımıza destek vermez misiniz? Kendi çocuğunuz olsa ne yaparsınız? Bir yerden mutlaka buluruz diyorsunuz değil mi? İşte bulamıyor. Babası ne iş yapıyor?
Babası Muğla'da tersanede boya yapıyor. Zımpara yapıyor.
Yani bir tersane işçisi ve hayati tehlikesi olan bir işte çalışan bir baba.
Aynen.
Yani bu konumda ne, ne yapabilir? Ne yapabilir? Aldığı maaş nedir? Ancak eviniz nasıl?
Kira.
Kira. Evet, görüyorsunuz. Mülk olmuş olsa diyeceksiniz ki hadi bir şeyler yapabilir. Hem kiracı hem aynı zamanda e, işçi, baba burada değil, baba dışarıda. Anne tek başına çocukların peşine koşuyor ve sağlığı için uğraşıyor. Peki ne yapsın anne? Ne yapsın o tersanedeki baba, ne yapsın? O düşünceyle orada çalışan adam, Allah muhafaza, yani kafası karışık olarak bir düşse, o iş kazası yapsa siz mi suçlusunuz? Yoksa yoksa kim suçlu? Yine soru işareti soruyoruz. Sizleri suçlamıyoruz. Evet, biraz daha anlatır mısınız? Sizin gelişmelerinizdeki o hastane döneminde yapılan e, durumları biraz anlatabilir misiniz?
Dolunay e, yoğun bakımda zaten fizik tedaviye başladık. Entübeyken başladılar. Çünkü baktılar ki çünkü Dolunay kendiliğine geçti artık, anlamışlardı ve kalbi durduğu durduğu söylenildi. Kalbi durduğu için de müdahaleler yapıldı ve ikinci kere hayata tutundu Dolunay. Bir mucize bir bebek.
E, mucize bebek.
Evet, aynen. Fizik tedavilerle uyandırıldığında bile hala fizik tedavi yapıyordu ve e, o gün bugündür iki sene boyunca her gün fizik tedavi alan bir bebek Dolunay.
Bunların yerine Dolunay parklarda oynasa, arkadaşlarıyla, kardeşleriyle oynasın, oynamasını o kadar çok istiyorum ki. Çünkü Dolunay o kadar mutlu bir bebekti ki öncesinde, doğ, yani entübe öncesinde. Hastaneye biz yürüyerek götürdük. Entübeden sonra biz Dolunay'ı kucağımızda eve götürdük. Ve bu bizim için aile olaraktan çok büyük bir travma yaşadık. Hem biz olarak hem kardeşleri olaraktan.
Evet. Kardeşi ne diyor?
Kardeşi on üç, en büyük ablası on üç yaşında. Ablası ona bakarak bakıyor. Ben gerektiği zaman Dolunay'ın işleri için bırakıyorum ona ve artık onlar da alıştı. Bir hemşire oldular yani.
Yani ders, derslerinden de geç kalıyor.
Aynen, aynen. Evet, ablası, ortanca ablamız.
Evet, bu da küçük bir ablamız. Hoş geldin ablası.
Ben kardeşimin iyileşmesini istiyorum. Kardeşimle parklarda oyun oynamak istiyorum. Dolunay'ı çok seviyorum.
Evet, gördüğünüz gibi Dolunay'ı kardeşlerinden ayırmayalım. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Sağlık Bakanım, yani bunu sağlık müdürlükleri, hastaneler, iş adamları, hayırseverler, gerçek hayırsever var ise bir buçuk milyon T L'yi yardım edin. Yarısını tamamlasınlar, yarısını da Sayın Devlet Başkanı, yani Cumhurbaşkanımız da karşılayacaktır mutlaka, Sağlık Bakanımız da karşılayacaktır mutlaka diye umut ediliyor. Tabii bu e, karışıklıklar içerisinde Dolunay gibi nice çocuklar var. Evet, serebral hastası olan bir çocuğumuzun hayatını kurtaralım. Annesi başka bir şey de söylemek ister misin?
Buradan herkese sesleniyorum. Bir anne olarak sizlerin kapınızı çalıyoruz. Lütfen bizi geri çevirmeyin. Dolunay'ın iyileşmesi için sizlere çok ihtiyacımız var. Dolunay'ın elini yalnız bırakmayın. Diyeceklerim bu kadar.
Evet, Haber Sonu izleyicileri, biz sosyal medyamızdan bir form attık. O formu doldurun. Bakanlıktan izinler var ve yalnız aslında bir acı bir durumda. Bu, bu gibi durumunda Sağlık Bakanlığı'nın, yani Cumhurbaşkanı'nın bir kararnamesiyle de olabilecek bir durum. Binlerce çocuk mutlaka kurtulacaktır. Ve gerçekten yardıma ihtiyaç var. İstenirse Sağlık Bakanlığı'nın bir sürü harcaması var. Bu harcamaların içerisine bunları da koyabilir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.